Anne ben kan vermek istemiyorum.
Oğlum, verirsen o yaşlı adam için çok iyi olur.
Anne bana ne, ben kan vermem. Eğer benden kan alırsan kaçarım.
Oğlum eğer kan vermezsen sana bilgisayar almam.
Tamam babacığım, sen yeter ki bana bilgisayar al.
Kanı kim verirse hemen gelsin. Kanı almamız lazım.
Oğlum hadi hemen kanı ver de bitsin şu iş, yaşlı adam hayatını yaşasın.
Hadi hadi ama hastayı bekletmiyorsunuz. Hemen verin kanı.
Oğlum hadi doktoru bekletme.
Tamam anne, hemen gidiyorum.
Oğlum elini çabuk tut, doktor
Kızmaya başlıyor.
komaya başlıyor.
İğneyi vur Hakan.
Sıra bende değil mi? Yine sende.
Aynen.
Yani bu elini tutmayacağım. Bu niye bunu?
Geçmiş
Geçmiş olsun oğlum, yaşlı adamın hayatını kurtardın.
Baba ben ona kanımı verdim ama benim kancağızım azaldı.
Doktor bey, yaşlı adam kendine geldi mi? Geldiyse görebilir miyiz?
Kendine geldi, görebilirsiniz.
Baba ben paramı ve bilgisayarımı istiyorum.
Öyle şey olur mu oğlum? İnsanlık adına yaptın.
Hadi yaşlı adamı bekletmeden gidin.
Yani bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Öyle şey olur mu amca?
Hadi bir taksi çağır da gidelim. Daha evler temizlenecek.
Hadi geçmiş olsun, biz gidiyoruz.